Yılbaşı kurabiyesinden ev yapacağız.
Evet.
Seçilen kişi seçilmeyeninkini pat diye yıksın.
Yıksın. Bana ne ya? Evine şöyle bir tane vurasım var üstten gerçekten.
Aleyna bu akmıyor. Ben sıkamıyorum ya da bunu.
Burada ne?
Normalde bunu yaparken keyif almanız gerekiyor arkadaşlar. O Laz müteahhit, Laz müteahhit.
Ters takıyor.
Aa, aa, kızım.
<laughs> Strese girdim, istemiyorum.
Şuraya bak, çıkana kadar canı çıkıyor. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz. Sonunda kavuştuk.
Kavuştuk, kavuştuk, kavuştuk. Bize ayrı gelmek iyi gelmiyor efendim.
Vallahi arkadaşlar ya, ayrılınca hemen depresyonlara, depresyonlara, üzüntüler, modlar falan oluyor.
Evet. Görüntülüye geçtik, böyle konuşuyoruz falan.
Evet, sürekli görüntülü konuşuyoruz ama saatlerce falan. <laughs> Ben mesela doğum günü küçük mini vlog çektim ya.
<laughs> Benimle birlikte çekti aslında.
Ay. <laughs> Aleyna da vardı yani.
Ben şey kulaklıktan bağlanıyorum.
Evet, Sephora'da nasıl reddedilişimin falan şahidiydi yani.
Ah. Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız hemen gösterelim. Şöyle bir, dur çok şık yapacak. Gördüğünüz gibi bir yılbaşı evi yapacağız. Kurabiyesi, yılbaşı kurabiyesinden ev yapacağız.
Evet. Bunu geçen sene bulamamıştık Ikea'da.
Evet. <laughs>
Böyle stock out asla yok. Herkes saldırmış falan. Bu sene herkes hevesini aldıysa biz de deneyebiliriz şöyle.
Evet.
Bir bakalım.
Sonunda biz de bu sene yapacağız yani arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz bunu yapmayan YouTuber'ları dövüyorlar.
Bakalım.
Dedik ki biz neden yapalım?
Tak.
<laughs> Yapmayalım.
Evet. Şimdi biz bir videoya geçelim. Video içinde sohbetlerimizi, neler yaptığımızı, ayrı kalışımızı, dertlerimizi birbirimize paylaşırız.
Evet. Evet.
Haydi bakalım.
Sohbetimize devam ederiz. Hadi heyecanlı.
Evet, hadi hemen başlayalım. Heyecanlandım ben.
Ben de kes heyecanlı.
Bu ne? Bunu yırt delireceğim bak. At şunu.
Kız atma, onu da nasıl yapılacağı gösteriyor galiba.
Neyi nasıl yapacağız? Kuti işte. <laughs>
Saatlerce uğraşıp yaptığımız <laughs> zencefilli kurabiyelerimiz. Aa, çok güzel kokuyor.
Şöyle bir kullanma kılavuzu var.
<laughs> Şu anda da aşırı bir güneş ışığı var arkadaşlar. Gün ışığında çekiyoruz.
Bu ne, tutkal mı?
Kurabiye tutkalı. <laughs> O bir kurabiye yapıştırıcısı.
Aa, elime geldi.
Şimdi biz bunları tabağa yapıştıracağız tabii ki arkadaşlar. Şimdi burada birkaç çeşit var galiba. Yoksa biz birkaç çeşit yapabiliyoruz anlamına mı geliyor orada kılavuzda?
Altı tane var gibi görüyorum ben. Bu ne? Çatı mı? <laughs> Aa, çok güzel kokuyor.
Delikli olan çok güzel kokuyor. Evet, delikli olanlar çatı.
Niye delik var peki?
Ha, sadece delikli olanlar değil galiba çatı. Bunu birbirine mi bağlıyorsun acaba?
Ha, şöyle herhalde kız.
Bak şimdi.
Ya of.
Şu ikisi şöyle bir kere kesin. Biz küçük ev aldık arkadaşlar bu arada.
Ya.
Büyük ev almadık ki küçük büyük ev tek oluyor ya. Küçüklerden yapalım dedik. Şöyle olacak. Bak bunlar yanı bak. Bir tane çatı olacak işte. Anladın mı? Ben anladım. Ben yapıyorum.
Ben anlamadım ya. Yapabileceğini zannediyor şimdi. İzleyin.
Yapacağım. Durun. Arkadaşlar bu böyle satılıyor ya, çok güzel arkadaşlar.
Yapamayacak.
Yani kendi yapıştırıcısının olması güzel bir şey de bu bize yetecek mi acaba? Hiç de bunu
Niye yetmesin koca şey ayol. Tamam.
<laughs>
Açılmamış ki. Tövbe yarabbim ya.
Güzel kokuyor. Ben aslında yemek istiyorum ya.
Hmm.
Boncuk keseyim mi?
Yapıştırıcı lezzetliymiş.
Çok uzak kaldık. Biz niye böyle oldu?
Ya o ekranda büyük görünür, bir şey olmaz. Öyle tut, uzat sen ekrana doğru. Kız bu çıkmıyor ya yerinden.
Keseyim mi?
Nasıl bunu yapacağız? Aleyna bu akmıyor. Ben sıkamıyorum ya da bunu.
Dur ben onu akıtayım. Ver bakayım. Şimdi.
Aa, o onu çıkartana kadar ev yıkıldı zaten.
Bu ne ayol?
Bizim evin müteahhitinin <laughs> yapıştırıcısı gibi. Oha çok zorla çıkıyor. O ne öyle? Aa, acaba kaloriferin üzerinde mi bekletsek onu biraz ufak?
Ne?
O ne oldu öyle? Tabağının kötü yerine yapıştırıyor.
Bana ne ya?
Bir de böyle süslerimiz var arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı.
Olmuyor, bir erkek bir erkek gücü lazım, dur.
Bu niye böyle? Bir dakika ver bakayım. Ama hayır hayır bence bunun biraz yumuşaması lazım.
Hayır, bu yapıştırıcı olduğu için böyle olacak işte.
Hayır baksana şöyle olması lazım bunun.
Kendisi yapamadığı için. <laughs>
Hayır hayır bunu biraz sıcakta bekletelim.
Hayır ya, sık işte, boş ver, yapıştırmak için kullanılıyor zaten.
Bak kenarlarının şöyle görünmesi lazım. O zaman ne anlamı kaldı? Çirkin olur.
Ben demiştim onun yapamayacağını bu arada. Önceden sezdim ve bunu söyledim.
Arkadaşlar benim elim bunu sıkamaz ki böyle. Bunu biraz bence sıcakta bekletmemiz lazım. Hala aynı fikirdeyim. Asla çıkmıyor yani.
Yıkıldı.
Bunu yapana kadar kendimiz yapsak daha iyiymiş. Şuraya bak, çıkana kadar canı çıkıyor.
Şuraya sıkalım, oradan alalım bari.
Ya hayır ya.
Ya sık ya, uğraşamam.
O güzel görünmesi lazım bunun. Ne biçim görünüyor böyle?
Bu bir yapışkan ama öyle süs değil ki yani.
Süs. Neyse zaten yapıştırdık onu. Artık böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Evim dikeldi orada bak. Evimin bir kısmını dikelttim. Nereye sıkılmıyor ki? Hiç sıkılmıyor. Nereye sıkacağız? Şunun içine falan sıkalım. Hı? Sen sık bunu. Ben bunu hayatta sıkamam yani. Benim gücüm bile yetmez. Bunda bir no- anormallik var. Bir şey, bir dakika dur. Bir şey bakacağım.
Dur bir daha bir deneyeyim.
Bir şey okuyacağım. Ha bak.
Ne diyor?
Sıcak suda ısıtılması gerekiyormuş.
Isıt o zaman, Allah kahretmesin ya.
Ya. Tamam dur bunu hemen halledip geliyoruz. Yeni gelmedik, geri geldik. Ee, bunları renklileri almadık. Hey Allah.
Ne? Almadın mı Allah'ım ya?
Allah hep, hep yani. Oluyor mu şimdi rahatça?
Oluyor evet. Bak sıkıyor.
Baksana ne kadar kötü yapıştırıyor, görüyorsunuz değil mi? Hayatımın bayanı. Yani var ya, keşke şu yapıştırıcıyı biz yapsaymışız yani. Bu ne?
Neydi başımıza gelen ya?
Neydi bu böyle başımıza gelen hakikaten?
Ay.
İnsana da yetmez bu be.
<laughs> Ters takıyor. Ters takıyor.
Aa, aa, kızım.
<laughs>
Söylesene ters takıyorsun diye.
Rey rey. Söyledim işte ya. <laughs> Ben dedim yapamayacak diye. Şimdiden başladı.
Yapıyorum canım, Allah Allah.
Şimdiden başladı dostlar.
Bence güzel oluyor yani. Şu an benimki en güzeli. Islak mendil getirecek.
Ne?
Hiçbirini getirmemişiz arkadaşlar. Islak mendil getirecektik, kuru mendil getirecektik.
Kalk.
Hiç. Hiçbirini getirmemişiz. Kalkacağım da alt, altımda sarı pijama var. Görünmesini istemiyorum. <laughs> <laughs> Bu gene de çok da güzel sürülmüyor ya arkadaşlar.
Hmm.
Vallahi bak alacaksanız bunun yapıştırıcısını gidin kendiniz yapın.
Hmm.
Vallahi bu ne böyle? Bununla mı uğraşacak insanlar? Bir yılbaşı evi yapalım dedik.
Yağlı bir de.
Olana bak. Laz müteahhit, Laz müteahhit böyle olur işte. Bizim evin müteahhiti de böyle yaptı arkadaşlar. Neyse ki bizim de kira. Kira anam. Hı. Ay oldu kız. Tatlı göründü bir.
Uy uy uy.
Şöyle bir yiyesim geldi. Yani olmuyor. Çatısını bile yaptı kız. Helalin var. Helalin var.
Nefret geldi bana. Benim evim bitti.
Şu uh.
Bakın.
En azından aynen o evi bir bitirsen süslemeye geçersin. Bir tane mi ev yapacaksın?
Başka yapmak istemiyorum. Çok çirkin, gıcık bir şey bu.
Normalde bunu yaparken keyif almanız gerekiyor arkadaşlar.
Ben strese girdim.
<laughs>
İstemiyorum.
Rize'de neler yaptın Aleyna? Biraz bahset bakalım Rize'de günlerin nasıl geçti?
Vallahi Rize'de nasıl ne olsun? Kar kıyamet, kış. Kar, kar yoktu da kış, soğuk, soba, kuzina falan iyi hoş. İlk iki gün böyle bir hoşuma gitti. Kuzine yanıyor, işte böyle ateş çıkıyor falan filan hoş. Ama yok anacım yok yani. Bir odadan bir odaya geçiyorsun Sibirya, bir, bir yer Afrika, diğer yer, yer Sibirya.
Süslesene kız aynı zamanda.
Bu nedir dedim ya, duşa giriyorsun, donuyorsun, çıkıyorsun, mutfağa gidiyorsun, donuyorsun, içeri giriyorsun, pişiyorsun. Bir gün şey yaptım böyle içime tişört ve sivit giyiyorum, tamam mı? Diğer odalar soğuk ya da balkona çıkıyorum falan filan. İçime tişört, üstüme de sivit giyiyorum. Kız kedi yapma, Allah seni ne yapmasın. Vurma.
Mikilis.
Ondan sonra
Mikilis yaramaz Mikilis.
bir gün böyle geldiler bana, sobanın içeriden donarak geldim içeri, bu sefer piştim. Ter atıyorum böyle bir gün, çıkardım siviti, çıkardım onu bunu, dedim bu nedir ya dedim, çıldıracağım artık, gidelim diyorum, bu ne ya burası nasıl, nasıl bir şey bu, bu soba diyorum, dışarı çıkıyorsun donuyorsun, içeri giriyorsun üşüyorsun falan filan, pişiyorsun, bu nedir dedim ya. Onun dışında oy bu ne?
O galiba var ya gıda boyasıymış arkadaşlar ya. Onu da yanlış anladım.
<laughs> Ya Allah, bu süs değil ki, bu gıda boyası harbiden ya.
Hı. Evet, evim bitti. <laughs>
Ha, onun dışında babaannemiz vefat etmişti biliyorsunuz. Onun
Mikilis! Ay kabloyu yiyor.
işin o kısmı yeme kabloyu.
Çık oradan. Şşt! Çık. Kabloyu ağzını açmış, kabloyu sokuyor ağzına.
İşin cenaze kısmı tabii ki kötüydü.
Manyak gibi.
Ama onun dışında kış günü Rize iyi geldi bana. Biraz böyle bir nefes aldım, hava aldım. Arkadaşlar bu bir gıda boya. Bu, bu, bununla olmaz.
Aleyna'nın çatısına kırmızı kar yağmış <laughs> arkadaşlar.
Aleyna'nın çatısına kırmızı kar yağmış.
Kırmızı, kırmızı kar bekleyenler haber versin. Yağdı arkadaşlar. Yazın ekslerinize nextlerinize yağdı diye.
Bence benimki daha güzel olacak çünkü o bir tane yaptı, öyle mi olur yani?
Seninki tipsiz bir şey.
Ne tipsiz olacak, gayet de tipli oldu. Aleyna Rize'deyken tabii arkadaşlar ben de buralarda depresyonlardaydım.
Böyle depresyonlara girdi. Arıyor, ağlıyor falan böyle diyorum. Ne ağlıyor? Olmuyor. Bu ne biçim oldu ya?
Yapamıyor, olmuyor diyor.
Bu ne?
Yapamadığı için
Bozuk. Ne biçim oldu gerçekten? İğrenç oldu ya.
kötü yapıyor.
İstemiyorum.
Aşçı bir de. Aşçılık okudu arkadaşlar.
Pastacılık mı okudum? Aşçılık okudum.
Yani bak cevabını hazırlamış, biliyordu bunu söyleyeceğimi demek ki. <laughs> Daha hiç konuşmadan cevabını hazırlamış.
Ne alakası var ya?
<laughs>
Yapsam yaparım bu arada ama uğraşmayı sevmiyorum. Gıcık oluyorum. Aşçılık iki dal, dala ayrılıyordu. Biri mutfak, biri pastacılık. Ben özellikle pastacılığı seçmedim dostlar. Niye? Çünkü kendimi biliyorum. Bir insanın kendini bilmesi de güzel. Gerçi kendimi bilsem aşçılık okumazdım. <laughs> Ama olsun, en azından sonradan değiştirdim bu tercihimi. Bu iğrenç bir şey oluyor bu arada.
Şey, aşçılık okuyup YouTuber'lık, şey, oyunculuk yapıp ondan sonra da YouTuber olmak keyif.
Aşçılık okuyup oyunculuk. Bu arada oyunculuğa geri dönmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani yine bu işi yapacağım tabii ki sosyal medyayı ama oyunculuğa da şöyle bir ucundan merhaba demeyi düşünüyorum. Bakalım.
Hayırlısı olsun.
Kısmet. Bu iğrenç oluyor. Yanlış malzemeleri almış arkadaşlar. Bu nedir ya?
Beraber aldık arkadaşlar.
Ben görmedim ama bakmadım.
Bakmadığı için böyle oldu işte.
Güvenmiştim sana. Güvenmeyin. Buradan çıkaracağınız ders güvenmemek.
Bak, ikincisini de yaptım ben. Sen ne yapıyorsun?
Bak benim güzel oluyor.
Ama böyle yapsana, böyle kar yağdıracağız bunlara yahu.
Ne karı ya.
Sen ne bir tane yapmış ya. Bir taneyle olur mu? Bari bir tane büyük yapsaymış değil mi? İki katlı yapsaydın.
Büyük, büyük. <laughs>
<laughs> Apartman yapsaydın bari. Bu ne? Özensiz oldu bence Aleyna'nın.
Ya istemiyorum ya. Kötü malzeme bu.
Sen çok kötü yapıyorsun. Hiç güvenmiyorsun.
Hayır, güzel.
Şey güvenmiyorsun ne? Özenmiyorsun şeyine.
Güzel yapıyorum.
Bu ne be?
Ama ben var olanı şu an güzelleştirmeye çalışıyorum yani kötü bir şeyi.
Çok kötü.
Güzel. Ha bak bunu dökünce güzel oldu şu an mesela. Evim harika görünüyor. Iy, onunkine bak.
Benimki gayet güzel ya. Neyi var benimkinin? Ama ters yapmışım onları galiba.
Ondan sonra
Yo, düz yapmışım. Şimdi arkadaşlar ben süsümde şu tepesine şey koyacağım. Şu gümüş rengi toplardan koyacağım bir tanesine. Diğerine de renkli toplardan koyacağım. Bak bu yapışkanın en güzel işe yaradığı tek yer şurası oldu. Bir de evlerim yamuk olmuş galiba. Olabilir. Bu arada ince iş yapmayı ben de sevmem ya. İnce işler bana göre değil. Ben de mesela şey demişlerdi işte saç ekimine geçme ihtimalim vardı ama geçmedim dedim. Yani ben onunla uğraşamam dedim. Iy, ne yaptın?
Ya ne ne yaptı sıkıştı?
Iy. <laughs> Ne yaptın o eve?
Güzel görünüyor, sos.
Aleyna'nın evi şey gibi, ev gibi oldu.
Benim evim şey, köprüden önceki son çıkış.
Günlük ev gibi oldu. Günlük kiraya verilen.
Günlük ne ya? <laughs> Tövbe.
<laughs> Kerane gibi. Tövbe estağfurullah.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Neyse orayı, oraları, buraları kes.
Buraları koy özellikle.
<laughs> Buraları koyma. <laughs> Kes buraları. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizin fobileriniz var mı? Fobilerinizi yazar mısınız aşağıya? Ben size bir...
Gök gürültülü, sağanak, şimşek benim, karanlık.
Heh.
Dün beni kim aradı? Bir banka. İsmini vermeyeceğim ama o bilmiyorum, belki anlayan anlar, böyle sürekli arayan, insana böyle yapışan, zorla kredi çektirmeye çalışan. Hiçbir bağım yok bankada. Sadece bir maaş kartı hesabım vardı. Başka hiçbir türlü artık bankayı kullanmıyorum. Arıyor. Bir de birkaç kere üst üste arayınca dedim açayım, belki e, telefon beklediğim bir yer vardı, orasıdır dedim.
<laughs> Belki önemli bir şey. <laughs>
Önemlidir bekledim. Açtım. Açma hatasında bulundum. İyi dedim, hani buyurun falan. Sonra anlatıyor bana böyle işte yüz bin lira e, kredi imkanı sunuyor bankamız size diyor. Bu, bu diyor işte aylık ödemeyle sekiz bin lira, yani faiziyle birlikte toplam iki yüz bin lira yapıyor. Hiçbir bankaya işte iletişim kurmadan, imza vesaire almadan diyor. Ee, hemen hemen olduğunuz yere hesabınıza yatıracağız parayı diyor.
Yani bankaya gitmeden olduğunuz yerden.
Dedim dur bir saniye, saniye dedim, hadi sakin ol bir saniye, istemiyorum dedim. Sonra bana diyor ki neden istemiyorsunuz Aleyna Hanım?
O ne demek öyle ya? Neden istemiyorsunuz gibi saçma bir soru olabilir mi?
Dedim ki ihtiyacım yok. Bu sefer başladı. Ama işte alamadığınız, düşündüğünüz, almayı düşünüp de ertelediğiniz şeyler olabilir. İşte düşünsenize işte şunu bunu istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz ve ayda sadece şu kadar ödeyerek bilmem ne yapayım dedim, istemiyorum lütfen falan filan. Aslında böyle tersleyecektim, diyecektim siz niye insanlara zorla kredi çektirmeye çalışıyorsunuz bilmem ne bilmem dedim tamam hadi boş ver, o da işini yapıyor falan filan. Hiç böyle ters çıkışmayayım, dinleyeyim, istemiyorum diyeyim, kapatayım. Sonra kapatırken dedi ki bana anketimize katılmak ister misiniz? Dedim evet, neden olmasın, tabii ki isterim dedim, böyle mutlu oldum orada. Ondan sonra ankette onlara sıfır puan verdim. Çünkü hak ettiler. İnsanlar arayıp sürekli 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 kredi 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 diye darlayıp insanların başını belaya sokmayın. Bir de bana diyor ki yüz bin lira bir de iki yüz bin lira ben onu geri ödeyecekmişim. Neymiş efendim? Almayı ertelediğim bir şey varsa onları alacakmışım. Yok ya.
O an bir de düşünsen alsan yani.
Sonra ararsınız öde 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 diye.
Ha bir de öyle.
Orada yanlışlıkla he he desem dinlerken verecek ha, yatacak hesabı hemen kredi. Gitti, başım belaya girdi. Bunları ne, ne yapmak lazım ben bilmiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Zorla kredi çektiriyorlar.
Evet, niye bankalar böyle arıyor? Ben de anlamıyorum.
Kendine özel gümüş top kullanmış arkadaşlar.
Gümüş top kullandım da ben burada dedim yani gümüş top kullanacağım diye. Sır mıydı bu? Herkes duydu.
Benim haberim yok bundan.
Bir de gitti şimdi gümüş topları şey yapıyor, döküyor oraya. Çorba oldu. Mahvetti evini. Fuşki evi gibi oldu. Valla ben bu kadar güzel yapacağımı düşünmemiştim ha. Gerçekten.
Ben de bu kadar kötü yapacağımı düşünmemiştim. Pardon.
Aleyna benden güzel yapar diye düşünmüştüm.
Kötü değil gerçi.
Ama hiç öyle olmadı. Onunki leşin evi gibi oldu. <laughs> Bak Leşin evi. <laughs> Ay ne güzel ismi oldu onun, Leşin evi.
İlk başta güzeldi. O hep o gıda boyası yüzünden.
E ben de gıda boyasını kullanıyorum. Bak.
Sen bilinçli kullandın. Ben ilk denedim. Sen benden gördün kötü olduğunu. Ona göre kullandın.
Kesin kesin öyle olmuştur. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben iki tane ev süsledim. Ya bunu aslında böyle çocuğunuzla falan arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Çok keyifli ama ben böyle bir şeylerle uğraşırken çok konuşamıyorum arkadaşlar ya.
Çocuk böyle bir şey yapsa çocukluğundan istifa eder ya. Beni yetişkin yap, yetişkin alın der.
Bir şey söyleyeyim sana. Çocuk mutlu olur da ben ne olur? Mesela Ali ile bunu yaptığımızı düşünsene. Ali her yerini mahveder bunun. Her yeri mahveder, her yer gıda boyası ama ben çıldırırım yani. Kenarlarını, pencerelerini de yeşil yapacağım.
Elime bulayım. Gıda boyasıyla ev mi süslenir ya? Hmm, krem şanti olmasa. Bunu ben tek asıl kendim yapsaydım tüm malzemelerini. Ama artık öyle bir şeyle uğraşım hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar gerçekten. O zaman güzel olurdu.
Bu söylediği bahane bence sizce. Belki ileride yaparız ya. Seneye belki kurabiyeyi biz yaparız kendimiz. Bu çok sıvı ya, akıyor işte arkadaşlar. Sorun bu.
Ben evime bahçe yapacağım.
Ey, tabağına bak.
Ya ne alaka ya?
Ya aa, ben hiç bu kadar beklemezdim Aleyna'dan açıkçası arkadaşlar. Gerçekten yani samimi söylüyorum bu arada ya. Şaka değil, evim yıkılacak. Bitirmiş kırmızıyı.
Bir vuracağım.
Bir hak. <laughs> Evime vuracak. Evimi, evimize.
<laughs> Şimdi sen şöyle.
<laughs> Kendi fuşkili evine vur. Ay çok güzel oldu. Yaşasın. Hı. Yıldızları da. Kız ne yapıyor bu ya? Her şeyi yere döktü. Kediler çıldırıyor şu an. Şu yıldızlardan koyalım birazcık. Şuraya koyacağım mesela. Dur. Ay. Yıldızlarla şurada delikler var. O delikleri kapatmayı planlıyorum.
Hmm, evine şöyle bir tane vurasım var üstten gerçekten ya.
Niye vuracaksın? Vurma. Şaka.
Yiyeceğiz değil mi bunları?
Sen yersin onu. Ben bunu kıyamam. Baksana ne kadar güzel oldu. Hiç, hiç yenilecek gibi mi?
Ben ama seninkini yemek istiyorum.
Baksana ne tatlı.
Ya onunki niye öyle oldu? Benimki kötü oldu ya.
Ama arkadaşlar o dedi ki ben dedi bunları sevmiyorum, bunlarla uğraşmayı dedi. Önce elindeki işe saygısızlık yaptı.
Hayır.
Kurabiyeler de onu çarptı. <laughs> Kurabiyesine saygısızlık yaptı.
Onunla alakası yok. Tamamen senin aldığın çirkin gıda boyası yüzünden oldu bu.
Hiç alakası yok. Ama o sıvıya benziyordu yani. Onu oradan görmedim mi? Hı. Evet, çok güzel oldu. Yaşasın.
Ne bakıyorsun lan? Vallahi vururum ha.
<laughs> Vallahi vur, ondan sonra ben bu suratına yapıştırmaz mıyım bak. <laughs> Ya planlıyor ha, yol yapıyor şu an vuracağım ona diye. Böyle bir şey olamaz ya.
Sen de vurmamı istiyorsun.
Hayır. <laughs> Sakın yeltenme.
<laughs> İstiyor.
Şimdi kar yağdıracağız arkadaşlar. Karların üzerine çakıl taşlarını yapacağım ben. Tabii onu o söylemedim orada. Lala gibi öyle yaptı.
Ne alaka kar ya?
<laughs> E yani yılbaşı evi ya, kar yağmalı bence. Tuz her yer pudra şekeri oldu ne? Ya bunu mahvetmiş ya. Şuraya bakar mısınız ya?
Ha benimki çok güzel oldu. Yıldız koydum.
Seninki yani leşin evi. Bak benimki <laughs> ginger, ginger home. Senin evin gingerella oldu. Kız bu yılbaşındaki gingerellalar var ya, sinsirellalar. Aman dur yılbaşı geldi hemen koş. Bir tane kardan adam alayım. Kardan adam alayım. Yıl şey alayım. Çam ağacı alayım. Var ama şu rengini de alayım. Onu da kaç sene önce aldım. Bir daha almadım yani. Her yıl çam ağacı mı alınılır? Her yıl çam ağacına süs top mu alınılır yani?
Hiç çam ağacım olmadı.
Bunun var. <laughs> Bunun var belli başlı renkleri yani. Ay kar yağdıracağım şimdi. Hani böyle aman dur kupasını da alayım, mumunu da alayım. Çok böyle ne bileyim yani ne gerek var ki yani o kadar şey yapmaya. Her yıl bir de insan kupa mı alacak? Gerçi birbirinize süs olarak alabilirsiniz. Ay çok güzel oldu. Aleyna. <laughs> Tabağımla da kar yağdırıyorum. Şuraya biraz daha kar yağsın.
Bak gerçekten istiyor. Hani vuracağım şimdi evine.
Happy New Year.
Benim bahçem çok güzel görünmüyor mu bu arada?
Bahçesi güzel görünüyormuş. Vay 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 vay. Bir tane de iyi ki çam ağacı falan yapmadık ha yanına. Bir de öyle yapsak ne olurdu ben bilmiyorum. <laughs>
Yiyeceğim, yemin ediyorum evi ısıracağım.
Of çok güzel. Sen de kar yağdırmak istiyor musun?
Evet. Kapımı yapayım da ben kıskan.
Yaptım hepsini. Hiç kıskanmıyorum. Çok güzel oldu benimki. Kötü olsaydı belki bir kıskanabilirdim. Ah sana da kar vereyim de yağdır. <laughs> Zaten zaten bir tane evin var.
Bir karım eksik çünkü şu bu evde. Ve ha, çok güzel oldu. Ben dolu ya.
<laughs> Bu ne kız, bunu nasıl kesmiş? Aleyna Allah'tan bak kar biraz güzelleştirdi. Kamufle etti şeyi, e, evin çirkinliğini kamufle.
Ya çirkin değil ya.
Kız bunu aile görse ne kadar beğenir, sevinir ha.
Bakın kar yağınca güzel oldu evim.
Kar yağınca evi bir şeye benziyor. Kız bu da o kadar az açmış ki bunları da nasıl bu kadar az açmış ben anlamadım.
Harika görünüyor.
Kapıya yol yapayım. Kapısı da burası değil galiba ya. Kapısını ters mi yaptım, ne yaptıysam. Neyse bu kadarına şükür arkadaşlar. Ben var ya hiç böyle süsleyemem püsleyemem bir şeyleri.
Sana şey dökeyim mi bunu?
Hayır dökme istemiyorum.
Nereye götürdü tabağı, kaçmış saklanıyor ya.
Kaç. <laughs> O kötü kötü baktığı için şey yaptım ben. Sakladım.
Getirsene şuraya görsün insanlar.
Ya dur ya. Dur göstereceğim ya. Benim eşsiz güzellik tabağımı kimseden saklamaya niyetim yok tabii ki de.
Şimdi bir vuracağım.
Ay kız çok güzel oldu. Vallahi çok içime sindi ha. Baksanıza.
Niye yan, yan duruyorlar ama şöyle bakın siz. Üfleme. Üfleme çok güzel oldu.
Şundan ama gerçekten bundan biraz daha.
Ya koyma istemiyorum. Yakın çekim yapayım mı?
Instagram'da soralım sağ mı sol mu hangisi daha iyi oldu diye.
Tabii ki benimkini de yani seçmezlerse artık. Dur. Leşin evi. Bu da.
Ya.
<laughs> Bu da benim güzel evim ama dur. Benim evim.
İğrenç. Asıl seninki iğrenç. Benimkinin gene süsü püsü var yani.
Şeyini.
Seninki iğrenç olmuş.
Benimki güzel oldu. Süsü, seninkinin çatısı ama bir şey değil mi? Kar yağdırınca bir şey oldu da şey söyle diyeceğim. Şurada istinaf duvarı yıkılmış herhalde bak. Pencerenin altında bir taş birikintisi var. O ne mesela?
Var çünkü
Bu iyi bir fikirdi deyip daha çok taş dökmeye <laughs> karar verdi yollara. Aslında ben de ne yalan söyleyeyim, gerçekten çatıları şu toplardan falan koyacaktım ama bir baktım onunki leşin evi gibi olduğu için öyle yapmadım.
bakın şimdi ben Instagram'da soracağız, benimki seçilecek. İzleyin şimdi.
Asla öyle olmayacağını biliyorum.
Öyle olacak, görürsen şimdi bekle.
Yok, hiç öyle olmaz. Yani artık o da olursa kör insanlar derim vallahi bak.
Öyle olacak.
Yani artık bu kadar ağır eleştiriyi kaldıramam yani. <laughs> O seçilirse daha ben bırakıyorum yani bu işi. Çökerken sahile. Bak sen öylesin. Ben incirler olana kadar sende o adam var ya, o şarkıyı yanlış söylüyor. Seninki o.
Hayır.
Çökerken sahile.
Şimdi sen izle bak, benimkini seçecekler.
Gece sinsi bir duvar.
Seçmezlerse ne olayım. Şimdi benimkini seçtireceğim ben arkadaşlar. Bekleyin. Bak şimdi bekleyin.
Bence var bütün malzemelerin hepsini o leş eve bitirdi arkadaşlar. Artık bu kadar şey kullanmaya o ev gene kötü olursa ben ne diyeyim ya. Evet böyle bitti. Tabağımda şöyle fotoğrafını çekeriz, koyarız oraya videosunu. <clears throat> Evet, benden öğrendiği taktikle yol yapıyor oraya şimdi.
Hayır.
Bence var ya, bir şey olduktan sonra hiç ona dokunmamak lazım. Yani mahvetmemek için.
Dokun dokun.
Kendimden hiç bunu beklemezdim. Gayet güzel oldu benim evim. Evet, şu an Noel Baba'nın yollarını kapatıyor Aleyna. Görüyorsunuz. <laughs> Niye o kadar çok taş var, yığın var orada? Fırtınadan mı?
Çünkü orası bahçe.
Fırtınadan dolayı herhalde. Bir şey söyleyeyim mi? Bu böyle kötü mötü, kötü falan ama sıkınca güzel yapıştırıyor, tutuyor bu arada.
Şimdi
Bak o yönü iyiymiş bunun.
şimdi biz bir Instagram'da oylamaya koyalım. Sonuçları da sizle paylaşalım.
Şimdi mi koyacağız?
Anlık böyle birkaç kişinin şeyini o ilk dakikalık söyleyelim işte.
Bakalım hangimizinki seçilecek. O zaman bir çekelim.
Bir tane evini seç, hangisini çekeceksin?
Niye bir tane seçeyim? Tabağımı çekeceğim ben. Sen de tabağını çekeceksin.
Hayır, ev evi seç çekeceğiz.
Hayır öyle bir şey yok. Tabağımı seç.
E, iki, ama iki taraf.
Bana ne, sen bir tane yaptın. Senin tercihinde. Ben iki tane yaptım. Ben burada uğraştım, emek verdim. İki tane ev yaptım. O bir taneyi daha bitiremedi orada. Çatısını çekmeyeceksin herhalde evin. Sadece önünü <laughs> çekecek herhalde. Çatıyı göstermeyecek.
Çatısını da çekeceğim. Niye çekeyim?
Siz seviyor musunuz yılbaşını? Siz neler yapıyorsunuz yılbaşında? Biz genelde yılbaşında arkadaşlar Aleyna, Ebrar, ben üçümüz toplanırız. Anıl da oluyor tabii. Üçümüz toplanırız, yılbaşı kutlarız. Abur cubur falan alırız böyle. İçeceklerimizi içeriz. Abur cuburumuzu yeriz. Öyle bir yılbaşı geçirir, geçiririz. Özellikle dışarıya çıkmayız mesela. Zaten yılbaşında dışarıya çıkmak çok şey ya.
Kalabalıkta asla.
Evet. Çok acayip bir durum. Ben asla çıkamam yani. O kadar kalabalıkta ne yapacağım?
Benim bazı bazı yeminlerim vardır. Milli bayramlarda, <laughs> işte böyle tatillerde, şeylerde dışarı çıkmama.
Çıkmama yemini.
Ben yılbaşında falan hep nöbetleri ben tutardım hastanede çalışırken. Ne yapacağım ki yani dışarıda bir aktivite yapmaya gerek yok. Hem iki katı para ödemiş oluyorsunuz. Enayilik gibi geliyor bana. Ne olmuş sanki yani iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçiyorken gibi geliyor. Ama tabii ki bu süsler müsler olaylar onlar güzel. Onlara okeyim yani, süsleyebiliriz tabii ki. Yılbaşı ağacımız olsun, ışığımız olsun, yılbaşı ürünlerimiz olsun. Bunlar hoş şeyler de ben az önce eleştirdiğim şey bunun böyle çok abartılması. Aman oo, geldi hemen hop koş. Yılbaşı ürünleri alalım gibi olması. Böyle şekerden ev gibi oldu. Yılbaşı evi gibi değil de şekerden ev gibi oldu onunki.
Yo. Gayet de yılbaşı. Bitti. Şimdi Instagram'da oylayalım. Geri gelelim, kapanışa geçelim.
Kimin evi seçilirse seçilen kişi seçilmeyeninkini pat diye yıksın.
Yıksın. Tamam.
<laughs> Benim evim kazanırsa onun evini pat diye yıkacağım. <laughs> Ne güzel olurdu. <laughs> Ay iyi fikirmiş bu.
Ben kesinlikle senin evini yıkacağım.
Benim iki tane evim var. Hangi birini yıkacaksın? He?
Şurada bir çekelim.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Oylamayı yaptık.
Dur çevir şöyle de görsünler.
Görsünler, görün.
Görün leşin evini. <laughs> Nasıl heyecanlıyım şu an, nasıl eğlendim.
Bu arada böyle anlık tepki, etki tepki için yan duruyor kamerada.
Yandırıyor kameram arkadaşlar. Güzel görünsün diye yani, ne olur kusura bakmayın. Kim yıkacaksa onun evi güzel yıkılsın diye böyle.
Anlık etki tepki için bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Takip edin evet.
Instagram adımız inanılmaz bir şey yağdan anlık etki tepki, soru cevap, sohbet.
Aynen. İnanılmaz bir seyyah. TikTok ve Instagram ismimiz bu.
Evet.
Evet.
Böyle oylama yaptık.
Bir saat bekledik.
Bir bendim, iki Tuğba ablamdı. Ee, yüzde elli dokuz oy farkı ile. Bana kalsa ben sandıkların tekrar açılmasını isterim.
Açılmasını isterdin değil mi?
Tekrar sayım yapılmasını isterdim.
Elini vicdanına koy. El insaf. Leşin evi gibi olmuştu.
Ne leşin evisi güzeldi ya.
Ya orada var ya fotoğraf açısıyla kazanacak diye ödüm patladı ama işte şimdi geliyor.
kırk tane hesaptan oy verdi neredeyse. Eşinden, çocuğundan.
Oha.
Gitti annemin aklına girdi.
Saydım.
Ebrar'ın aklına, kendi hesabına gitti, özel hesabına.
Arkadaşlar yedi kişiyi ayarlamışım. yedi kişi oy ver, verdirmişim. Bir tanesi zaten benim kendi kişisel hesabım. Ne var yani, o da ayarlasaymış değil mi? yedi kişiyle kazanmadım ki sonuçta, orada belli kaç kişi farkla kazandım. <laughs> yüzde elli dokuz diyor. <laughs> Sanki on kişi mi oy verdi de yedisini ben getirdim Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar şimdi sonuç olarak onun leşin evini yıkıyorum arkadaşlar. Benim leşin evi olayım vardı ve leşin evi cam buldu burada. Görseli de hazır. O yüzden şöyle yıkıyorum.
O elle yıkıyor bir de, kafayı yemiş.
Neyle yıkayacaktım? Yumruğu koyacağım diyordun ya öyle. Ay yıkılmadı dur.
Elimi yıkıyor, hayır. Yapmayın, çoluğum çocuğum var benim.
<laughs>
Öksüz kaldık, yetim kaldık.
Ne güzel yıktım onu. Oh. Bunu da aileye sürpriz yaparım bari. Sakın yıkma ha şimdi hırs yapıp da. Tadını merak ettim. <laughs> Ay ne güzel yıkmışım. Şu çatısını yiyeyim bari. Çatısını ne bulduysa attı çatıya koydu.
Hmm. <gasps> Tadı çok güzel. Hmm. Hmm, hmm.
Bu arada var ya sanki tatlı burada pişirmişsin gibi. O kadar lezzetli ki. Ya çok güzel kokuyor.
Hmm, çok güzel. Hmm.
Bayağı iyiymiş bu arada.
Hmm. <laughs> Hmm.
Fiyatı falan da iyiymiş ha.
Ne kadar o?
yüz elli T L'ydi galiba bu.
Hmm.
Galiba yüz elli yanlış hatırlamıyorsam.
Hadi iki yüz olsun yani, iyi.
iki yüz bile olsa iyi bence bu arada. Çünkü altı tane ev çıkacak.
Hmm.
Aleyna gibi örnek ev süsünü görüyorsunuz. Ama bir şey itiraf edeyim. Baktım böyle bütün süsleri buraya koydu. Leş gibi oldu ya, ben o kadar koymadım. <laughs> Ben o kadar risk almayayım dedim.
<laughs>
Bari çok koymayayım bir şey çatısına dedim.
Bir şey söyleyeyim mi ama tadı gerçekten efsane yani, inanılmaz bir tadı var.
Çok lezzetli.
Hani bunu alın, hiç süslemeyin, uğraşmayın, yiyin yani direkt.
Hmm. Bir de bu arada şu yapışkan da iyiymiş arkadaşlar. Gördünüz, yıkamadım yani tek darbede. Neyse dur biz bunu yemeye devam ederiz.
Dozer gibi yıktı evimi ya.
Buldozer. Yumruk dozer. Buradan veda edelim. Biz de yemeye devam edelim bunu. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok keyifli bir video oldu. Vallahi var ya, yıkması çok eğlenceliydi. Böyle şeyler yapalım hep. Kimin günü seçerseniz onun günü bozalım. Yapalım böyle şeyler. <laughs> Evet.
Instagram'a gelin, böyle şeylerde hemen tık tık hızlı hızlı şey yapalım.
Aktif bir şekilde yapabiliriz.
Bu arada bize desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Emoji bile olsa yorumlarınızı yapın. Gececiler, gececilerle şu sıralar hiç görüşemiyoruz.
Evet.
Saat gece on ikiden sonra uyumayıp videoyu izleyenleri biliyorsunuz.
Ve yorum yapanlar.
Yorum yapanlara gececiler diyorum. Onlar lütfen beni yalnız bırakmayın. Geceleri çok sıkılıyorum.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Yorum yapın, konuşalım ne olur.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Bay bay.
Yüz bin, yüz bin, yüz bin.
Bay bay. Yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin.
Yüz bin, yüz bin, yüz bin. Aa.
Heh.